Bakım Rehabilitasyon Merkezi, kısaca BAREM. Osmangazi Belediye'mizin inşa etmiş olduğu bir sosyal proje. Sosyal belediyecilikte gelinen en üst nokta, en zirve nokta. BAREM 15.000 metrekare arsa üzerine 20.000 metrekare inşaata sahip 5 yatak kapasiteli bir tesisimiz. 200 yaşlının burada kalabileceği bir huzurevi, 150 kişinin burada kalabileceği Alzheimer hastalarının kaldığı bölüm, 150 kişi de engelli bakım merkezi. Kalan kişilerin günlerini, vakitlerini geçirebileceği sosyal mekanlar, spor odaları, müzik dinleme odaları, aktivite odaları, el işleri yapabileceği odalar ve hobi bahçeleriyle gününü geçirebileceği güzel bir mekanı inşa edip bitiriyoruz. Ve çevre düzenlemesiyle birlikte 2 ay sonra burasının bitirilmesini hedefliyoruz.